Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cuphead oynuyoruz. Uzatmadan videoya geçelim. Oğlum. Ne yapıyorduk en son? Bunlar var. Hadi yine başlayalım. İlk önce Run and Gun'ları tamamlayacağız ikinci adadaki bugün. Sonra da bosslara geçeceğiz. Daha doğrusu sıkmıyoruz. Direkt geçebilirim ki. S rank değil ama yine iyi yani. Değil ama yine iyi yani. <laughs> Şimdi bir ama şuradaki şeyini alalım ilk önce. Şimdi gidelim alalım şey, coin'i. Ay coin'i diyorum, Run and Gun'ı bitirelim işte. Sonra da muhtemelen bosslara başlarız. Ben bunu yapmış mıyım? Tamam. Görev aldık. 4 kere üst üste yeri değmeden perleme. Haydi bakalım. Bam bam.
Ne yapıyorum oğlum ben, pasifist ne? Yapamam ki, duvarları öldürdüm. Smoke bomb. Charge ile bir de şey alayım. Hatta direkt bitirelim şey ya DLC'nin eşyalarına. DLC'de başka charm kaldı mı? Kalmadı diye biliyorum. Herhalde kalmadı. Neyse, artık silah seçeneğimiz daha da arttı. Palyaço'da da kullanacak şeylerimiz var. Yani mesela ben şunu bilerek aldım. Palyaço'da kullanacağım. Neyse. Şimdi buradan değiştiriyoruz hemen Pirring'e ve başlıyoruz. The Jimmy the Great. Yok, The Jimmy the Great. Evet, bu şey için düşündüm. Hayır, düşünmedim. Yalan atıyor. Yalan atıyor, düşünmedi. Fuck. Thank you. Normalde ben böyle oynamıyorum ki, ben burada öldürüyorum. Bir anda expert'e gitti kafam.
Kaboom! Yes, we go. Kaboom!
Thank you.
Fuck. Thank you. Knocker. Aplas. Fuck. Aplas. Yeah. Tekte Jimmy the Great. Eskiden ben buralarda ne kadar uğraşıyordum oğlum, onu hatırladım lan. Chalice. Smoke Bomb da ya ama ben Chalice tercih ederim. <laughs> Perleyeceğimi düşünmediniz değil mi? Ben de düşünmedim. Doğru. Ben de ikinci süper yoktu. İkinci süper var sandım. Hayır, ben koruyucu almadım. Neyse, böyle de bitiririz herhalde. Şöyle perileyelim. Abi sen de ne ağladın ya? Ağlak çıktı.
Ağlama, hadi oyna.
Aa.
Bu yüzden işte Converge'ı seviyorum. Ben niye bu kadar hasar yedim? Öl. Normalde bu kadar hasar yemem bak he. Odağım gitmiş. Yok. Normalde video dışı expert'te oynasam no hit yaparım. Miss Chalice. Iskalayan Chalice. Bunu yaptık, onu yaptık. Şuradan şunu aldık. Buradan charm olarak bunu aldık. Geldik, girdik. Sana bir Ya expert sandım bir an ya. Bir tık yukarı çıkacaktım. İleri gidecektim. Thank you for the peri. Evet, mükemmel bir peri. Hem canımı veriyorum hem de canımı alıyorum. Maşallah maşallah. Abimiz biraz kızgın. Bro is gonna rage quit. Ben sana oradayken nasıl vurayım yani, düşün be. Bana böyle gel işte. Gelme ya da git. Ben malım. Ben yapamıyorum ki onu yani. Parry'leyeceğim. Atacağım ultiyi, sonra gideceğim yani. Ben diğerleri gibi değilim. Ben bunu parry'leyerek yapıyorum. Ben parry master'ı. <laughs> İyi ki expert de değiliz yani. Yani X rank yapmayı denesem expert'te muhtemelen bir senem falan alır ama yaparız yani. Kolay ya. O yüzden bir senemi alıyor.
Ağlama oyna. What the fuck? <laughs> Orada nasıl almadı hasar? Aa, ne oldu? Aa, hasar yedim. Öl lan. Ya fuck. Unuttum, hitbox'ı değişiyordu o. Kalbe geçiyordu. Neyse. Knockout. Knockout. Vali var kullandın. Kendimi Charlie sandım ben, niye ateş ediyorum ulan, niye konuşmayı bırakmıyorum. Dur, dur. En baştan başlayacağım konuşmadan. İzle.
Here comes a spooky bunch. You're up.
Tamam, bu kadar konuşmamazlık yeter. Devam edebilirim. Buradan ikinci süperi alıp takalım hemen. İzin verirse oyun. Tamam artık. Oyundaki en iyi süperlerden birine sahibiz. Ama ondan önce hemen şuradaki coin'i alalım. Sonra da gidip şuradaki adamla konuşup bakalım 4 kere üst üste peri yapmış mıyız diye bakalım. Yapmamışız, kahretsin. Neyse hadi başlayalım. Regular'da oynuyoruz. Labra almadım. Kesinlikle aferin, ben gerizekalıyım. En baştan başlamaya gidiyorum. Pirlemeye çalışmak için azimle dolduruyor. Tamam, pirlemeyeceğim. Pirledim değil mi? Öl!
Ha. Şöyle vur biraz. Şöyle bir tane EX'ini at. Bir tane daha, bir tane daha. Bom. Next challenge. Inkwell Isle 3. Hadi birkaç boss öldüre. Pa pa para pa para pa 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 para. Şimdi loadout'umuzu geri düzeltelim. Super Ay 3. Super 3, evet.
I am Fire Jason. Kiki Mama, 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 Mama.
What the fuck? What the fuck? Doritos. Kutsal Doritoslar bize saldırıyor arkadaşlar. <laughs> Kutsal Doritoslar. Kutsal Doritoslar, lütfen yapmayın. Yanlış dağıtımı var bu arada. Normalde süper biri almam lazımdı. Fa.
GG. Kolaydı. Sadece yanlış süper almışım yani. O kadar bundan daha farklı bir zor bir şey yok yani. Ne diyorum oğlum ben? B eksi. Fuck B B eksi diye bir şey var mı lan? Ben hiç almadım aslında. Doktor Karl'ın robotu ananı. No, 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 no. Okay. Bomb. I love fairying and shit. Kaboom! Naked. Çok zordu. Lanet olsun. Şaka yapıyorum tabii ki de. 2 HP, 3'te 3 peri, 6'da 6 süper. A plus A.
Alın robotunun niye alıyoruz? Direkt Doktor Karl'ınkini alalım. Olmaz mı? Oğlum, Divine Relic, ay Divine Relic diyorum. Cursed Relic'le oynarken bu boss ne zorlamış ya. Onu hatırladım. Ama aslında çok kolay bir şey ama. O Hayır, %75 senin değil benim. Oha, Big Wave. Çok zor da. Kolaydı. Seni stage play daha zor aa. Yok, sadece peri vermiyorlar. Sarı stage play. Evet, öyle okunuyor. Oh yeah. Let's get the score. Super Mario Bros. Ah, ah, ah. Super Ama top süper olayla ya Yusuf'un alakası. Dınınınını. Dene dene. Aşağı aşağı niye atlamıyorsun ha? Aynı şeyi dermiş gibi. <laughs> Dermiş gibi. Suya niye atlayıp sonraki adaya geçmiyorsun?
Sonraki bölümünü biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bay bay.